BitTRT'den herkese merhaba. Ben Araştırma Müdürü Helin Çelik. Bugün 21 Mart 2021 kripto para piyasasından önemli verilerle karşınızdayız. Bildiğiniz gibi kripto para piyasası hafta sonu satıcılı bir seyirle geçirmişti. Hafta başında ise toparlanma sinyalleri göndermişti. Aşağıdan güçlü alımlar gelmeye başlamıştı. Ancak dünya genelinde yapılan ya da yapılması planlanan regülasyonlar kripto para piyasası üzerinde bir stres yaratmıştı ve tekrar bir nebze satıcılı seyir görmüştük biz. Gün itibariyle baktığımız zaman dünden beri pozitif haberlerin piyasa akışında etkili olmaya başladığını gözlemliyoruz. Öncelikli olarak piyasayı değerlendirelim. Bildiğiniz gibi hem Türkiye'den hem Çin'den hem Güney Kore'den hem de özellikle Amerika Birleşik Devletleri kanadından kripto para piyasasına dair gelen regülasyon haberleri, düzenleme haberleri bir stres yaratmıştı. Ancak dün ne oldu? İlk olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi kripto para raporunu yayınladı. Bu tabii ki de piyasanın genelini çok toparlayacak düzeyde olmasa dahi en azından Türkiye'de bulunan kripto para yatırımcılarını bir nebze de olsa rahatlattı. Düzenleme değildi bu, bir rapordu, ancak raporun detaylarına indiğimiz zaman Bitcoin piyasasından pozitif yararlanabileceğimiz, buradan para akışı yaratabileceğimiz, para kazanabileceğimiz yer alıyordu. Geleneksel sistemin yerine geçilebileceği olgusu üzerinde duruyordu kripto paralar açısından bakıldığı zaman ve düzgün bir düzenleme ile önünün açılabileceğinden bahsediliyordu. Bu da önceki gün çıkan regülasyon haberlerinin ödemelerde kriptoların yasaklanmasına ilişkin çıkan yönetmeliğin aslında tamamen bir yasak olmadığını kanıtlar nitelikte olduğu için piyasa bir nebze nefes aldı. Diğer haberimize dönüyoruz. Ethereum'la alakalı güzel gelişmeler vardı. Coinbase Ethereum staking'ini listelemeye başlayacak. Burada bir havuz oluşturacak. Gelen Ethereum'lar bu havuzda stake edilebilecek konuma getirilecek. Yılda %6 faiz kazanabilecek Ethereum yatırımcıları. Bu da Ethereum üzerinde ileriki süreçte eğer talep görürse arz kısıtı yaratabilecek durumlardan bir tanesi. Ethereum'la alakalı başka bir haberimiz daha var. İlk ETF'i görücüye çıktı. Bu ETF daha çok kurumsal yatırımcıları ilgilendirdiği için piyasadaki derinliğin artması beklenebilir. Purpose Investment aracılığıyla çıkan bu ETF bayağı ilgi görüyor şu an itibariyle bakacak olursak. En azından piyasadaki algısı pozitif yönde gelişiyor diyebiliriz. Bir diğer haberimiz yine Bitcoin ile alakalı. WeWork bir hazır ofis firması ve dünyanın birçok yerinde farklı ofis seçenekleri var, farklı bir kitlesi var. Zaten geleneksel ofise karşı olan bu firma Geleneksel ödeme sistemlerinin yanına da Bitcoin'i seçenek olarak katmış gibi gözüküyor. Toparlayacak olursak piyasadan irili ufaklı birçok pozitif haber gelmeye başladı. Ancak gün itibariyle sabah saatlerinde yankı uyandıran ve bu bir nebze de olsa yükselişi destekleyen bir haberimiz daha var. O da Powell'dan geliyor. Fed Başkanı Powell enflasyon riski üzerinde durdu ve ekonomik toparlanmanın gecikebileceğini, bazı sektörlerde satışı yapılan ürünlerin fiyatının artabileceğini ve enflasyon riskinin beklenenin üzerinde seyredebileceğini açıklaması kripto para piyasasında da yankı buldu. Neden? Çünkü enflasyon riski kripto para piyasasına, özellikle Bitcoin'e olan kayışı destekler nitelikte. Yani burada hem bireyseller hem kurumsallar enflasyondan korkan ve yatırım yapmak isteyen, en azından kendi fonunu korumak isteyen bir kitle burada kripto paraları da seçenek olarak düşünebilecek. Nitekim bütün bu haberleri toparlayacak olursak bulundukları alandan güzel trend desteklerinden alımlar gelmeye başladı. Düşüş sırasında zaten baktığımız zaman şöyle bir durum var zincir verilerinde. Bir, giren fonlar gayet yerindeydi. Düşüş sırasında yüklü miktarda alımlar gerçekleşti. Özellikle Bitcoin kanadında. Ancak daha önemlisi borsalara aktarılan fonlardan alınan Bitcoin'lerden daha fazlası borsalardan cüzdanlara çekildi. Yani bu ne demek oluyor? Evet, kişiler, bazı yatırımcılar yükselişten ziyade düşüşü fırsat bilerek aşağıdan topladı. Ancak bu yatırımcılardan çok daha fazlası daha önceden alım yapan da bir kitle stok yapmaya yönelik eğimlerini sürdürdüler ve cüzdanlara Bitcoin çektiler. Bu da yine piyasada yukarı yönlü hareketliliği tetikleyen bir diğer etken olarak karşımıza çıktı. Genel itibariyle değerlendirecek olursak yükseliş trendindeki fiyatlama sürüyor. Panik satışlarına yakalanmayan yatırımcı buradan toparlanma izlerini cüzdanlarında görüyor. Ancak bakacak olursak dominansta incelemek istediğimiz birkaç veri var. Onun üzerinde duracağız. Çünkü yükselişte ve düşüşte <clears throat> bizim bahsettiğimiz dominans seviyeleri farklı reaksiyonlar gösterebiliyor. Ancak öncesinde piyasa büyüklüğüne birlikte bir göz atalım. Ne durumdayız, hacimler ne durumda incelemiş olalım. Bildiğiniz gibi 2 trilyon 200 milyar dolarlık bir seyri vardı. Yaşanan düşüşle birlikte 1 trilyon 800 milyar dolarlara kadar bir geri çekilme yaşanmıştı. Hali hazırda 2 trilyon dolardaki seyri korunmaya çalışıyor piyasanın. Peki Bitcoin hariç verilere bakacak olursak 1 trilyon doların üzerine görmüştük. 1 trilyon 40 milyar dolar civarında bir fon vardı altcoin'lere ait. Geri çekilmenin etkisiyle birlikte 900 milyar dolar, hatta 900 milyar doların altına sarkan bir seyir söz konusuydu. Şu an itibariyle 1 trilyon dolara doğru yola çıkmış gibi gözüküyor. 963 milyar dolar altcoin piyasasının toplam hacmi.
Dominans seviyelerine bakacak olursak Bitcoin dominansı düşmeye devam ediyor. Bu ana düşüşte pazar günü yaşanan özellikle geri çekilmede Bitcoin dominans seviyesi de yine düşük seviyelerde olduğu için pazar payının çoğu altcoin'lerde olduğundan dolayı altcoin piyasası düşüşten daha fazla etkilendi. Hali hazırda evet bir toparlama var. Buradaki toparlanma da Bitcoin dominansı düşmeye devam ettiği için bazı bölgede sınırlı fiyatlama görüyoruz. Özellikle 57.500 direncini kırmakta hali hazırda zorluk çekiyor Bitcoin dolar. Peki Bitcoin'den çıkan fonlar, Bitcoin'in kaybettiği hakimiyet oranı nereye dağılıyor diye bakacak olursak gün itibariyle tabii ki de Coinbase'in staking'i, Ethereum'un ilk ETF'i derken buradaki payların bir kısmı Ethereum'a kaymış gibi gözüküyor. Ethereum'un şu an itibariyle piyasa içerisindeki yüzdesi %13.28'e yükselmiş durumda. Bir diğer kaydığı bölge ise Others diye nitelendirdiğimiz hacmen zayıf olan kripto para birimleri. Burada da pay %14.10'a yükselmiş durumda. BNB artışa devam ediyor %4.52. Adadaki bir miktar yükseliş olduğunu gözlemliyoruz. XRP yani Ripple'da yine ufak bir kıpırdanma var. Tether kanadında büyük bir artış söz konusu. %2.44 civarındaki seyir söz konusu. Ripple'la alakalı hafta içerisinde ayrıca gelişmeler yaşanacaktır. Özellikle Amerika Birleşik Devletleri Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu'nun bu hafta içerisinde mahkemeye delillerini sunması ayrıca bekleniyor. Dilerseniz grafiklerimize geçelim. Bitcoin, Ethereum, BitTorrent ve XRP analizi yapacağız bugün sizler için. 4 saatlik grafikte Bitcoin chartını incelediğimiz zaman meydana gelen düşüşle birlikte yukarı yönlü oluşturduğu ufak çaplı bir trendi vardı. Artık uzun süre devam etmiş bir trendti bu. Bu trendin kırıldığını gözlemledik. Ancak ana trend desteğinin test edildiğini gözlemliyoruz. Burası da 50 binlerdeki seyir. Yani bizim aşağıda 50 binlerdeki seyrin üzerinde tutunduğunu görmemiz Bitcoin dolarda pozitif bir reaksiyon. Artık 50 binlerdeki alıcısı biraz daha gücü elinde bulunduruyor diyebiliriz. Hali hazırda baktığımız zaman dominans oranındaki geri çekilmeden dolayı toparlanma bir miktar kısıtlı kalıyor. Aşağıda bizim şu an itibariyle takip edebileceğimiz ilk destek noktası ve trend desteğinin de artık denk geldiği bir bölge olan 54.100 desteği. 54.100'ün üzerinde kalması yukarı yönlü hareketliliği tekrardan tetikleyecektir. Bu noktada 57.500 direncimiz göz önünde bulundurulabilir. Nitekim pazar günü yaşanan düşüşle birlikte 50.000'leri test etmesinin ardından tekrar bir ivme kazanmış, bir toparlanma sinyali vermişti. Bu noktada 57.500 direncimizi test ederek tam olarak buradan tekrar bir dönüş yaşadı ve 54.100 desteğimizi test etti. Şimdi tekrar buradan bir toparlama almaya çalışıyor ancak 9 günlük hareketli ortalama ekseninde biraz sıkışmış durumda ve baktığımız zaman aşırı satım bölgesindeki fiyatlamasını sürdürüyor. 57.500 kırılırsa sırada 59.300, sonrasında 61.800 dirençleri var. Ancak bu bölgeyi kademeli olarak takip etmekte yarar görülüyor ve yine de dominans seviyesini her zaman göz önünde bulundurmakta yarar var. Piyasa yükselişe geçtiği an eğer Bitcoin dolar dominansında da bir toparlanma görülürse o zaman hacimli alımlar da gelebilir manasına geliyor. Bir diğer durumda Bitcoin'de şunu takip edebiliriz. CME vadeli işlemler grafiğinde yaşanan boşluklar. Hemen ona da geçelim, bir göz atmış olalım. Çünkü şöyle bir durum var. CME vadeli işlemleri hafta sonu kapalı olduğu için hafta sonu Chicago emtia borsasına fiyat gitmiyor. Ve doğal olarak pazartesi açılışında gap'li açılışlar yapılabiliyor, görülebiliyor. Hafta sonu yaşanan Bitcoin fiyatlaması emtia borsasındaki o gap'li açılışı tetikliyor. Yaşanan düşüşle birlikte yaklaşık olarak 5000 dolarlık bir boşluk oluştu. Hangi tarihte ve hangi aralıklı olduğunu birazdan bakacağız ama öncesinde yine bir boşluk vardı. Tam toparlanma sinyallerinin görüldüğü alanda 57.500'ü test ettiği sıralarda geri çekildiği kısımda o geçmişte yaşanan boşluğu kapatmış oldu ve tekrar buradan ivme kazandı. Bakalım ivmesini devam ettirebilecek mi? Grafiğimizi şöyle bir incelemiş olalım yine de. CME vadeli işlemler Bitcoin dolar grafiği günlük chartı incelediğimiz zaman gördüğünüz gibi 29 Mart'ta bir gap oluşmuş. Burada başladığı alan 53.686 seviyesi. Gap'in denk geldiği bölge 55.000, yani 53.000'den yaklaşık olarak 55.000'lere bir gap oluşturmuştu. Yaşanan düşüşle birlikte hafta başı toparlanmalardan tekrar geri çekilmesiyle birlikte şu bölgedeki boşluğu kapatmış oldu. Eğer buradan tırmanabilirse o zaman biz diyeceğiz ki bir ihtimal, çünkü bu genelde grafik üzerinde görülebilen bir durum. CME vadeli işlemlerde yaşanan gapler kapatılabiliyor tarzında. Eğer öyle bir durum meydana gelirse o zaman 60.500 seviyelerine kadar bir ivme beklememiz gerekecek. Ancak bizim biraz önce kendi grafiğimizde saydığımız bölgedeki direnç seviyelerinin kademeli olarak takip edilmesine yarar görülüyor. Bir de dominans ve CME grafiği. Ethereum dolar grafiğimize bakalım. 4 saatlik grafikte inceleyeceğiz. Yaşanan düşüşle birlikte 2030 seviyesini desteğini test etti. Hatta bazı borsalarda ve burada da grafikte görüldüğü gibi iğne atma durumu söz konusu oldu. 2000 seviyesinin altına anlık olarak sarktı ve bulunduğu bölgeden toparlandı. 2000'lerde Ethereum'un alıcısı kuvvetli gözüküyor. Tıpkı Bitcoin'in 50.000'lerdeki alıcısının kuvvetli olduğu gibi. Şu an itibariyle baktığımız zaman özellikle Ethereum özelinde gerçekleşen pozitif haberler Biraz önce haber videomuzun başında bahsettiğimiz gibi Ethereum'un dominans oranının artmasına ve yansımıştı. Bu da fiyatlamada bize 2330 direncine kadar ivme göstermiş oldu. Hali hazırda 4 saatlik grafikte 9 günlük hareketli ortalamayı ve 2330 direncimizi test ediyor. Eğer bu direnci kırabilirse, şöyle biraz daha yakınlaştıralım, bazen gözükmeyebiliyor. Tam olarak 2330 direnci ile 9 günlük hareketli ortalamayı kırabilirse o zaman biz 2480 seviyesine kadar ivme bekleyebiliriz. Traderların denediği 2500 bandı da tekrar gündeme gelebilir ve buranın kırılması devamlılık açısından çok önemli. Bunu sağlayabilirse 2750 seviyelerine kadar yükseliş kaydedilebilir ki daha önceki videolarımızda bahsettiğimiz gibi aylık grafikteki çanak hedefi aslında 2800'lere denk geliyor ancak aylık mumlar olduğu için bu süre içerisinde düşüşler ve çıkışlar normal karşılanabiliyor. Önemli olan yükseliş trendinden negatif bir çıkış yapmış olmaması diyoruz. Aşağıda 2230 seviyesi ve sonrasında 20 günlük hareketli ortalama bölgesi takip edilebilir. Bir altında 2150 ve sonrasında 2030. Ana haliyle bahsedecek olursak trend yukarı yönlü görünümünü koruyor. Alıcılar güçlü ancak 2330 direncinden belli başlı satış baskısı gelebilir. Buradaki en azından 2500 trenini kaçıran bazı yatırımcılar 2330 direncinden kar realizasyonu yapma yoluna gidebilir. O yüzden bu bölgeye ayrıca dikkat etmekte yarar görülüyor diyebiliriz. BitTorrent'a bakalım. BitTorrent yine yükseliş trendindeki fiyatlamasını sürdürüyor ancak hacimleri oldukça zayıflamış durumda. Hem alış hem de satış hacimlerinde bir kısıt söz konusu. Ancak dediğimiz gibi trend desteğindeki görünümünü korumaya çalışıyor. Alıcılar burada üstünlüğü elden bırakmamaya çalışıyor. Hali hazırda 0.007 direncini test ediyor. Eğer bu bölgeyi kırabilirse çok minimal hareketlerle, şöyle biraz daha açalım grafiğimizi. Minimal hareketlerle 0.0081 ve sonrasında 0.0084 seviyeleri takip edilebilir. Ana düşüşten fazlasıyla etkilendi BitTorrent. Güzel bir ivme yakalıyordu. Geçmişte test ettiği seviyeye yakın olmasa dahi o da hangisiydi? 0.013 seviyesiydi. Buralar olmasa dahi yine 0.010'lara kadar ivme kazanmıştı. Ancak piyasada yaşanan geri çekilme buradaki kontrolsüz bir geri çekilmeye neden oldu diyebiliriz. Yine de trend desteğinde tutulması BitTorrent yatırımcıları açısından umut vaat edici olarak algılanabilir. Yukarıdaki dirençlerimizi takip edeceğiz. Ancak böyle minimal hareketler dışında ana olarak bakabileceğimiz direnç seviyesi 0.0090, 0.0097 ve sonrasında 0.010 seviyesi olarak karşımıza çıkıyor. Aşağıda ise oldu ki trend desteği kırıldı. Ne yazık ki BitTorrent yatırımcıları bir miktar daha satıcılı seyir görebilir. Bu noktada İlk olarak 0.0080'ler ve sonrasında 73'ler ve 0.0065 destekleri takip edilebilir diyoruz. Son olarak ripple dolar grafiğimizdeyiz. 4 saatlik chartta inceleyeceğiz. Biraz genişletelim. Ripple dolar bizim daha önce üzerinde durduğumuz 1.93 seviyesinden geri dönüş aldı. Burada hem XRP yatırımcılarının dikkat etmesi gereken unsurların üstünde duracağız hem de kritik destek seviyelerinden bahsedeceğiz. Haber akışına baktığımız zaman bu hafta ripple davası ile alakalı gelişmelerin yakından takip edilmesine yarar görüyoruz. Bunun dışında geri çekilme zaten ripple yatırımcıları tarafından kar realizasyonlarıyla başlamıştı ve ripple yönetiminin yaptığı satışlarla perçinlenmişti ve genel algıyla birleşince Ripple'daki çöküş biraz derin oldu. Ama aşağıda bizim yine desteklerimiz arasında bulunan 1.25 seviyesinden tekrar bir toparlanma sinyali aldı. Hala hazırda 1.40'ı deniyor, test ediyor. 1.40'ı kırabilirse 1.47, 1.58 ve sonrasında 1.79 seviyeleri izlenebilir. <clears throat> Aşağıda ise 1.25 desteği önemli ve alımların gelebileceği bir bölge olarak görülüyor. Eğer 1.25 ki bu da Bollinger orta bandına denk gelen bir bölge, 1.25'ten toparlama alabilirse desteklenir. Ancak orta band kırılırsa bu sefer yine satışlar bir miktar derinleşebilir. Bu noktada 1.10'lar, 1.05'ler ve 0.94'ler yatırımcı tarafından göz önünde bulundurulabilir diyoruz. Vaktinizi bize ayırdığınız için teşekkür ederiz. Görüş ve önerileriniz için 444 1 282 numaralı hattımız üzerinden ulaşabilirsiniz. Bunun dışında eğer videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın diyoruz. İyi günler dileriz.